Merhaba arkadaşlar. Bugün size iğne atan silah yapacağım. Bunun için bize lazım olanlar plak sap raptiye, şöyle göstereyim. Böyle raptiye. Bir de pense. Yan keski de olur. Ben pense kullanacağım bunu. İlk önce pensenin yan tarafına plastik saplı raptiyeyi en arkasına yerleştiriyoruz. Bunu camın üstünde sakın ama sakın denemeyin. Ben ben duvarı deldim bununla. Şöyle. Hafif bir baskı uyguladım da atar. Gördüğünüz gibi attı. Bir daha atmayı deneyelim. Yine uçta çünkü bu silah tam denerseniz üç kere atabilir. Çok da eğlenceli oynaması. Son kez daha atayım. Gördüğünüz gibi böyle kanalıma abone olmayı ve diğer videolarımı göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.